Merhaba sevgili yarışseverler. 31 Mart Çarşamba Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Kalbi güzel, gönlü güzel dostlarım için elimden geldiğince anlatacağım. Ufak tefek dokunuşlarla heyecanı hep birlikte yaşayacağız değerli dostlar. İnşallah verdiğim isimlerin en caziplerinin geldiği bir gün olur. Sizlerin de kuponu kurmanızda sağlıklı olur. O zaman da sizler kazanırsınız. Ben de mutlu olurum değerli dostlar. Hep söylediğim gibi en başında ilk gün nasıl başladıysam bugün de her zaman olduğu gibi sizlere en iyisini, bana göre en şanslı olabilecek isimleri anlatacağım. Yarış doğru koşarsa kazandıracağım. Koşmazsa da artık sizlerden gelen küçük dokunuşlarla heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Bursa'da 6 koşu var. İstanbul'da 8 koşulu program var. Bursa yarışlarındaki tahminlerimi en azından en şanslı isimleri zaten paylaşacağım. Diğer hipodromlardaki hem şanslı isimlere hem yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydına ulaşmak isterseniz de WhatsApp grubumuzdan benimle irtibata geçip bilgi alabilirsiniz. 0553 425 59 30 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturup kendi kurgunuzu gerçekleştirip heyecana ortak olabilirsiniz. Dün bildiğiniz üzere Kocaeli ve Adana'da yarış heyecanı vardı. İki hipodromda da birçok dostumun kazandığı gün oldu ki miktarlar milyarları görünce eski parayla benim de mutluluğum daim oldu sevgili dostlar. Gönül ister ki herkes kazansın ama bazen dostlarım bence de doğruyu yapıyorlar ki zaman zaman sizlere de söylüyorum. Kurguda benim beceremediğimi onlar ses kaydında beceriyorlar. Çünkü alternatif tekler oluyor. Bazen şablon üzerinde denk getiremesek de ses kaydında alternatif teklere yönelen dostlarım kolaylıkla altılı ganyanı bulma başarısı gösteriyorlar. İlk koşuda 7 numaralı Truvalı Helen Şahin modeli dedim. Ne zaman Mercedes'e geçerse o zaman kazanır dedim. Kazanma başarısı gösterdi. Çünkü arkası farklı, önü farklı koşuyordu at. Dün güzel koştu, kazandı. İkinci koşuda Castle Rising Uğurtay mücadelesinde Uğurtay galip çıktı. Üçüncü koşuda Aşkartay beklenildiği gibi kazanma başarısı gösterdi. Dördüncü koşuda yine 9 numaralı Yağız Alp ilk atımızdı, kazandı. Beşinci koşuda 8 numaralı Edanur ilk atımızdı, kazandı ama o kadar üzüldüğüm anlar oldu ki özellikle ikinci altılı için. Çünkü birinci altılı beklenilen pek bir parayı vermedi. Çünkü şablon üzerinde Freud tek inanmıştık. O da enteresandır. Gelince konuşacağım o yarışa da. Yani Akın Sözen herhalde bu kadar hayatı boyunca yarış binmemiştir. Kötü diye adlandırıyorum. Çünkü herhalde çok bekledi. Yani gerek yok sevgili dostlar. Hep söylüyorum yani. Aynı yarışı akşam Halil Yolaçıcı yaptı. At durmasına rağmen tekrar verdi. İkinciliği de kurtarabilirdi.
Ben hep söylüyorum yani at gidiyorken götüreceksiniz. Bu kadar bana mantıklı geliyor. Yani basit diyemem çünkü atın üstünde ben değilim. Elbet onların bildikleri vardır. Ama dediğim gibi yarışsever tarafından, bizler tarafından çok dikkat çekiyor değerli dostlar. O da bizi aldatıyor. Yani belki at gerçekten o gün içseydi de kazanamayacaktı ama işte o görüntü bizleri rahatsız eden görüntü. Onlara hep söylüyorum, dikkat edelim. Edanur çok kolay kazandı. Beklenildiği gibi yarışı force edip ön tarafı yakın takip edip kazandı. Freud yarışında Wind kuvvetli gelip kazandı ki baktığımızda demin de anlattığım gibi Akın Sözen'in talihsizliğine denk geldik. 7 numaralı Rising Girl, 4 numaralı Lady Malate ön planda yer verdiğim isimlerdi. Lady Malate kazandı. Yine Mahsun Kral şanslı isimlerimizden biriydi. Son koruşunda da Kuameda Grande kazanma başarısı gösterdi ki cesareti sevenler, 9 tek, 8 tek veya azatlı girenler, Wind'i yazanlar bugün iyi paraların sahibi oldular. Adana'da ikinci altılı ganyanda tebrik ediyorum onları. Kocaeli'de ise dediğim gibi ben bugün Derviş Bey'e şahsım adına şablon üzerinde çok inanmıştım ki bence de kazanırdı yarışı. Orada Özcan dışını alabilseydi belki de Pıtır'ın o kadar erken durabileceğini hissetseydi, o saliselik olayda dışını alsaydı bence yarışı Derviş Bey kazanırdı ama yine de sağlık olsun. Hep söylüyorum, hayat devam ediyor değerli dostlar. At yarışı da bitmez. Siz bütçenizi aşmadıkça, kendinizden şaşmadıkça, vicdanınızı da kalbinizden eksik etmedikçe o oyun elbet sizi bulur. Yoksa herkes her şeyi söyler sevgili dostlar. Şimdi ben de burada Özcan'ı eleştirebilirim ama demek ki şahsım adına nasibimiz yokmuş. Esti geçti, kolay kazandı ki bugün hani dedim ya, ses kaydında anlattım, alternatif tekimizdir. Oraya da getirebilirsiniz dedim. Onlar getirdiler. İlk ayakta zaten ikişer at geçmiştik. İlk ayak en şanslı isim İki Benli ve Kral Arsuz'du. İkinci ayak Aliço ve Karahisar'dı. Üçüncü ayak zaten 3 tane şanslı isim vardı. Esti geçti tekti. Son ayak dokunuşunu da hepsi yazanlar veya hisleriyle Marelina'yı yazan dostlarım güzel bir paranın da sahibi oldular. Onları da gönülden tebrik ediyorum. Çok şükür ki 2021 yılı yarış günleri VIP ailesinin zaman zaman istediği gibi gidiyor ama emin olun kötü günde yaşıyoruz. Hep söylüyorum sevgili dostlar, her gün kazandırmıyorum ama çok şükür ki atlar doğru koştuğunda onlar için elimden gelen gayreti yapıyorum. Sizler de at yarışı heyecanlı bizlerle yaşamak isterseniz, doğru yerde olmak isterseniz, hele ki yarışlar doğru koştuğunda keyif almak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan bana ulaşıp heyecan yaşayabilirsiniz. Bursa yarışlarını da elimden geldiğince yorumlayacağım sizlere. İnşallah güzel bir gün olur değerli dostlar. 9 numaralı Murat Long birinci koşuda start alacak Bursa yarışlarında. Start aldığı 7 ay ara sonra Onur Yıldız'la koştuğu yarışını gayet sağlıklı koşan, her ne kadar üzerine gidilmese de yarış içindeki aksiyonlarında sağlıklı görünen, bugün de yerini iyi alması halinde kuvvetli gelecek olan ki 9 numaralı Murat Long bugün birinciliğe uzanabilir. Aranın ardından gördüğü yarış sonrası etkili koşup altılı ganyanın ilk ayağında kazanan olabilir. Çok takip ettiğim, sizlere de her zaman not alın dediğim isimler koşuyor. Özellikle ilk iki ayakta kararsız kaldığım yarışlar, hangisini versem diye ikinci atlarım çok tehlikeli isimler olabilir. Bunları öğrenmek istiyorsanız yarış günleri VIP ailesini tercih edebilirsiniz. Veya hep size söylediğim not alıp bir önceki yarışlarda ne verdiğimi takip ederseniz o isimler elbet bir gün karşınıza çıkacaktır. İkinci koşu start aldığı son koşusunda 4 ay araya rağmen gayet iyi koşan, o gün çok üzerine gidilmese de ben bugün daha etkili koşacak olan anne attı Birgican'a, yani Serdümen'e Akirem'e, baba attı Tuncay'a, Handan'a, oradan da Berkcan'a giden 9 numaralı Kabak Çiçeği bugün yarın bizleri kabak çiçeği gibi açtırabilir sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Yarış kağıt üzerinde sürate binecek gibi duruyor. Yerini iyi alırsa 9 numaralı Kabak Çiçeği bence sonlarda etkili gelerek Bursa'da günün ikinci koşusunda hafif de yağmur gözüküyor. Bakalım nasıl olacak. Bence etkili koşup kazanabilir sevgili dostlar. Güneş de açarsa yapacak bir şey yok. Geldik 3. koşu, 5 şart 4 yaşlı Arapların mücadelesini izleyeceğiz. Yarışa baktığımızda el değiştirdikten sonra deplasmanlarda hiç işlemeyen ama Bursa'da sağlıklı koşan, özellikle numarayı aldığı yarışlarda son dönemde yeni ilgilerinde daha kuvvetli olan, bugün de Kadir Tokaçoğlu ile ilk kez buluşan, 5 gün önce start aldığı yarışını ölçü almadım. Bugün starttan iyi bir çıkış yaparsa numarayı alması halinde bir daha durmayıp düzlükte de jokeyinin sallana sallana fotoya atacağını düşündüğüm 4 numaralı Emena birinciliğin güçlü adayıdır. İnandığınız takip isimler varsa notlarınızı da aldıysanız mutlaka rakip yazabilirsiniz. Dördüncü koşu 3 yaşlı İngilizlerin kısa vade altı mücadelesinde ise start aldığı son yarışını rakibini Arap temposunda götürttüren, ona rağmen etkili bir düzlük sprintiyle hemen 3 boy gerisinde kalan, bugün bence yine Kadir Tokaçoğlu'yla numaraya çıkması halinde kolay kolay durmayacak olan, inanılmaz bir anneye sahip olan 5 numaralı Tivatlı bugün Dilbağa ilave edildi. Bugün yerini iyi alırsa 5 numaralı Tivatlı günün dördüncü koşusunun kazananı olabilir değerli dostlar. Beşinci koşu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde ise start aldığı son iki yarışında aprantisiyle hiç anlaşamayan, bugün yeniden tek koşup kazandığı Jockey Onur Yıldız'a dönen ki yarış gidişatına baktığımızda da öne hadi diyecek atların çokluğundan sebep yerini iyi alması halinde kuvvetli gelecek olan 3 numaralı Cape Town bugün 5. koşunun kazananı olabilir değerli dostlar. Yine birçok isme gideceğiniz yarışlardan biridir.
Ve son koşu kapanış mücadelesi ekibi tarafından hep yarış seçerek koşulan ve bende de çok değerli bir yeri olan ki WhatsApp grubundaki birçok dostumla iyi de altılılar bulduğumuz, genelde son ayağa denk gelen 10 numaralı Kutlu Şah'ın bugün ön tarafa hadi diyecek rakiplerini bulmasıyla, yerini de iyi almasıyla bize 250 metre yarış izletip aralardan çıkacak kırmızı formayı yarın ezberletebilir değerli dostlar. Bakalım zor Arap yarışında 10 numaralı Kutlu Şah'ım geçmişin son ayaklarının jokeyi Selim İpek'le neler yapacak değerli dostlar. Her zaman olduğu gibi kalbi güzel, gönlü güzel insanlara elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalıştım. At koşar, baht kazanır sözünü unutmayın değerli dostlar. Şans yanınızda olsun, yazdığınızda ganyan olsun, güzellikler de sizi bulsun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.